Survivor'da bu haftanın ilk erkek elenme adayı bakın kim oldu? Birleşme Partisi'nden ve Türkiye ödülünden önceki son demler. Yaşanan büyük kavga. Konsey neden birbirine girdi? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bir Birleşme Partisi izleyeceğiz. Aslında Birleşme Partisi'nden önce başka hiçbir eleme ya da dokunulmazlık olmayacağı bizlere aktarılmıştı. Fakat Acun Medya öyle bir sürpriz yaptı ki bunları izlemek zorunda kaldık. Çünkü sürprizde dört tane fakat sonradan Acun Bey'in isteğiyle beş tane yarışmacı Türkiye'ye gidecek. Ve bunlar da oynanan dört tane dokunulmazlık oyunu sonrasında takım içerisinde oynanan bireysel oyunla belli olacak. Bu yüzden dokunulmazlık oyunlarını kazanmak daha da önemli bir hal almaya başladı. Bugünkü oyun esnasında maalesef ki Ayşe çok kötü sakatlandı. Ve konseyde bununla ilgili Acun Medya, Ayşe'nin şu an için sakatlığının tedavisinin devam ettiğini, beklemede kalmak zorunda olduğumuzu söyledi. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın ilk takım dokunulmazlığını kazanacak olan takım Kırmızılar olacak. Sebebini bir önceki videoda açıkladım. Oradan bakabilirsiniz. Kırmızılar kazandığı için mavilerden bir aday potaya girecek. Bu zaten çok zor bir soru değil. Maviler bildiğimiz gibi iki grup. Bir grupta Almeda, Poyraz ve Pınar varken diğer grupta beş altı kişi kadar var. Bu yüzden kendi aralarından birini potaya sokmayacaklardır. Haftanın ilk elenme adayı Poyraz ve Volkan arasında gidip gelecek. Fakat Poyraz bu haftanın ilk elenme adayı olacak. Arkadaşım sence Poyraz potaya girmeyi hak etti mi yoksa Volkan mı girmeliydi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.